Bu işte büyük bir gizem var. Tıpkı benim için olduğu gibi Küçük Prens'i seven sizler için de bir yerlerde hiç görmemiş olduğunuz bir koyun bir gülü yemişse ya da yememişse hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Gökyüzüne bir bakın. Sonra da kendinize sorun. Koyun çiçeği yedi mi, yemedi mi? Göreceksiniz her şey nasıl da değişecek. Ve hiçbir yetişkin insan bunun ne kadar önemli olduğunu asla anlamayacak.
Yememiştir bence. Bence Küçük Prens çiçeği her gece cam bir fanusun içinde saklıyordur.
Ay.
Ne oldu?
Ya benim de keşke bir cam fanusum olsa, seni onun içinde saklasaydım.
Yavuz. Yavuz saçmalama. Çiçek miyim ben?
Evet, çiçeksin. Çiçeği hatta sen şeysin böyle çok güzel kokulu böyle kocaman yaprakları olan ağaçlar var ya, onlar gibisin sen.
Ne?
Hatta böyle içinde her çeşit ağacın olduğu bir orman gibisin.
Orman mı? Bayağı dallı budaklı orman mı?
Ha. <laughs> Orman gibisin. Sen ormanımsın benim.
Yavuz. Ya abartma her şeyi ne olur.
Al işte.
Ne oldu?
Sincapsız orman mı olur? Geldi.
Sincap mı? Ne sincapı?
Ağaç seven yer sincapı. Yürü git oğlum. Sana göre ceviz yok burada. Hadi başka ağaca. Hadi başka ağaca.
Yavuz be. Sen bir ara hani ortada yoktun ya, kaybolmuştun ya. Hani neler yaptığını anlattın mı Zeynep'e?
Ya oğlum parazit yapma. Yürü bas git dedim sana.
Ne oldu? Anlatamadığın şeyler mi var başka bağırlara bıraktığın? Tam uçurumları aşarken kırıldı mı kanatların? Abi adamlar gençliğini yedi bitirdi be.
Ya arkadaşım senin çok zor geçmiş ergenliğin ama.
Sorma, ben geçemiyordum ergenliği, bırakamıyordum yani, bırakamadım yani, kaldı yapıştı ve hala ara ara geliyor böyle şey oluyor, çıkamıyorum.
Çıkamazsın, çıkamazsın ergenlikten. O yüzden bas git, bas git diyorum sana.
He, çıkamıyorum.
Zeynep'le benim... Bak yine gitti. Ya yine kaçırdın kız. Sen ne haset bir adamsın ya. Geldiğin yeri kurutuyorsun. Arkadaşım bu kız seni sevmiyor. Git düz sokağında sakin sakin yaşa hadi.
Benim değil mi? Haset olan benim. Ama ben senin gibi kandırmıyorum Zeynep'i, yalan söylemiyorum. Sen dur. Bekle, sakin ol. Zeynep her şeyi öğrenecek zaten. Ama ben senin yerinde olsam kendim söylerim sakin, tane tane. Arrivederci.
Neci? Nereden bilecek bu benim ne yaptığımı ya? Ya canım bilmiyordum. Nereden bilecek ya? Ben kimseye anlatmadım. Blöf yapıyor ya. Zarf atıyor, oltalıyor beni. Ha? Ya biliyorsa?